Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Ermeni güçlerin döşediği mayının patlaması sonucu bir Azerbaycan askeri şehit oldu. Değerli izleyenler, Azerbaycan Savunma Bakanlığı Ermeni güçlerin döşediği mayının patlaması sonucu bir askerin şehit olduğunu bildirdi. Bakanlıktan yapılan açıklamada Kelbecer ilinin doğusunda yeni kontrol altına alınan bölgede Ermeniler tarafından döşenen mayının patlaması sonucu Babek Aliyev isimli askerin yaşamını yitirdiği belirtildi. Olayla ilgili soruşturma açıldığı ifade edilen açıklamada, şehit askerin ailesi ve yakınlarına taziye dileklerinde bulunuldu. Azerbaycan Savunma Bakanlığı Ermeni güçlerin döşediği mayının patlaması sonucu bir askerin şehit olduğunu bildirdi. Bakanlıktan yapılan açıklamada Kelbecer ilinin doğusunda yeni kontrol altına alınan bölgede Ermeniler tarafından döşenen mayının patlaması sonucu Babek Aliyev isimli askerin yaşamını yitirdiği belirtildi. Olayla ilgili soruşturma açıldığı ifade edilen açıklamada, şehit askerin ailesi ve yakınlarına taziye dileklerinde bulunuldu. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.